Otobüs şoförleri her gün yüzlerce insanla karşılaşır. Kimi mutlu, kimi sinirli, kimi hüzünlü birçok insan onun yanından geçerek günlük hayatlarına devam eder. İşe ya da okula gidip gelirken aynı hattı kullananlar artık tanıdık bir sima haline gelen otobüs şoförleriyle selamlaşmaya, arkadaş gibi hissetmeye bile başlar. Tim Watson uzun yıllardır otobüs şoförlüğü yapıyordu. Her gün Kaliforniya şehir merkezinde insanları gidecekleri yere taşıyan Tim, zaman zaman ufak tefek sorunlar yaşasa da insanlarla iç içe olmayı seviyordu. O gün sabah saatlerinde yola çıktığında da her şey son derece normal görünüyordu. Durakları tek tek gezerek işe gitmeye çalışan insanları topluyordu. Ancak orta sıralarda oturan bir adamla yanındaki çocuk dikkatini çekmişti. yirmi yaşlarındaki adam oldukça yorgun görünüyordu. Yanındaki üç yaşlarındaki çocuksa sürekli huysuzlanıyor ve ağlıyordu. Bu durum aslında Tim'in sık karşılaştığı bir şeydi. Hatta bazı çocuklar öfke nöbetleri bile geçirip yolculuğu çekilmez hale getirebiliyordu. Ancak Tim bu çocuğun ağlamasının diğerleri gibi olmadığını hissediyordu. Adamın tüm çabasına rağmen çocuk ağlamaya bir süre daha devam etti. Şoför durumdan rahatsız olsa da bunun nedenini kendi de tam olarak çözememişti. Ama bir süre sonra hafızası onun bu tedirginliğinin sebebini anlamasını sağladı. Tim rutin olarak takip ettiği kayıp ilanları arasında daha o sabah ağlayan çocuğa çok benzeyen bir çocuğun olduğunu hatırladı. Ancak bundan emin olamıyordu. Yol boyunca ne yapacağına karar vermeye çalıştı. Kendini zorladığında ilandaki bir detayı hatırladı. Kayıp çocuğun kırmızı spor ayakkabılar giydiği söyleniyordu. Arkaya baktığında çocuğun ayakları görünürde değildi. Bunu kontrol etmesi gerektiğine karar verdi. Hem çabuk davranıp adam otobüsten inmeden bundan emin olmalı, hem de gerçekten bir tehlike varsa durumu daha da kötüleştirmemek için niyetini belli etmemeliydi. Bunun için bir plan yaptı. Cep telefonunu çıkardı ve sanki kendisine bir arama gelmiş gibi davrandı. Ardından otobüsü kenara çekti ve yolculara otobüste bir çanta unutulduğunu, onu gören olup olmadığını sordu. Etraflarına bakınan insanlar tepkisiz kalırken Tim bu bahaneyle otobüsün içinde gezinmeye başladı. Çantayı arar gibi yapıp ağlayan çocuğun yanında yere eğildiğinde kırmızı ayakkabıları fark etti. Artık çocuğun başının dertte olduğuna emindi. Kendi başına duruma müdahale ederse işlerin nereye varabileceğini bilmediği için buna cesaret edemedi. Yerine geçip otobüsü çalıştırdı ve tekrar yola çıktı. Bir kez daha eline cep telefonunu aldı. Bu kez polisi arayıp onlara durumu anlattı. Araç içindeki gürültüden Tim'in konuşmaları arka koltuklardan duyulmuyordu. Polis durumu değerlendirdikten sonra ne yapması gerektiğini ona anlattı.
Tim hızını dikkat çekmeyecek ölçüde düşürerek yola devam etmeye başladı. Polisin kendisine söylediği gibi durağa yanaştı ve sakince durarak tüm kapıları açtı. O sırada çevrede önlem alan polisler diğer yolcuların otobüsten inmesini sağladı. Küçük çocuğun yanındaki adam ne olduğunu bile anlayamadan yakalanmıştı. Polise direnmeye çalışsa da başarılı olamadı. Tim'in dikkati sayesinde küçük çocuk ailesine kavuştu. Medyada kahraman ilan edilen Tim Watson, kendisinin de bir baba olduğunu ve o çocuğu kendi oğlu gibi düşünerek her şeyi göze aldığını anlattı. Tim, eminim her baba benim yaptığımı yapardı dedi. Peki siz Tim'in yerinde olsaydınız ne yapardınız? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.